Sizin de çevrenizde size hak etmediğiniz bir ithamda bulunduğu için sitem ettiğinizde kelimelere ne takılıyorsun sen ya diye ağzını büzen Şemsi Paşa pasajında sesi büzülesice bir arkadaşınız vardır, vardır. Kelimelere takılma ya diyen arkadaşınıza şöyle seslenin. Amma hıyarsın ha. Eğer bozulmazsa siz de onun yanında kelimelere takılmayabilirsiniz. Yok eğer tepki veriyorsa hayırdır diye sorun. Kelimelere takılacak mıydık yoksa takılmayacak mıydık? Kızıyorsa deyin ki ben hıyarı o anlamda söylemedim, güzel anlamda söyledim. Çok severim hıyarı. Çünkü bu onların taktiğidir. Amma alıngansın sen de derler. Ben o kelimeyi o anlamda kullanmıyorum ki derler. He canım he. Bir normal sözlük var, bir de sana özel deyimler sözlüğü. Bu kelimelere takılmacılar ağızlarına geleni söyleyip ancak işlerine geleni duyarlar. Kelimeler sizin ağzınızdayken sözlük manasında, onların kullanımındayken sadece kendi kastettikleri özel manadadır. Onlar duygularını hoyrat birer mermi gibi üzerinize yağdırırken asla sonunu düşünmezler. Ama aynı kelimeler size yasaktır. Ulan diyorum çünkü hakları budur. Kelimelerin kullanımı size paşa dedenizden miras mı kaldı? Hayvan değil de insan olduğumuza göre kelimelere takılmayalım da koklaşarak mı anlaşalım? Ne yapalım?